Eşit mesafede durmaya, herkesin hizmetini takdir ve temcil etmeye çalışıyorum. Haddim olmayarak. Ama kabul ederlerse böyle bir şey söylemek istiyorum. Adnan Bey sonra suyun başını tutanlara ilişti. Nasıl yaptı bilmiyorum. Bir mucize. Holding sahiplerinin çocuklarına, generallerin çocuklarına el attı. Nasıl yaptı? Nasıl gider? Biz bizi o kapılardan giremiyoruz ki. yirmi dört saat gözetlenen mobese kameraların haricinde özel gözlerle, dürbünlerle takip edilen insanların çocuklarına yetişti. Gazete sahiplerinin, televizyon kuran, kuranların çocuklarına ulaştı. Ve onlara Allah dedirtti, Resulullah dedirtti, hizmet dedirtti. Elleri öpülesi, ayaklarının altına paspas olunası o büyük insan, Allah ebediyen razı olsun, hizmet etti. Tam birden baktık ki böyle de bir camiada yakışıklı gençler, güzel kızlar, Allah diyor, Resulullah diyor. Ne oldu dedik yani. Ha, arkasından da medya bastırdı. Adnan Hoca'nın tavşanları, piliçleri, bilmem yakışıklı gençleri, şunları bunları falan feşmekan. Ne kadar da kötü, terbiyesiz, seviyesiz, gericiliği mericiliği falan biz artık iltifat saymaya başladık onlara yapılan hakaretleri görünce. Allah şahittir. Geçen seneden bu tarafa daha iyi tanıyorum. Bakın çok samimi ve sizin vicdanlarınıza seslenerek yemin ediyorum. Geçen seneden bu tarafa ben sadece onda da iki defa görüştüm ama arkadaşlarımızı geçen seneden bu tarafa biraz daha, bu sene daha derin tanımaya başladım. O da şundan oldu. Bende öyle bir şey var ki bilmiyorum, bu Allah vergisi belki de, mazlum insana ya da ezilmeye çalışılan, birisinin ezmeye çalıştığı insana yardım etmek duygusu var içimde. Fıtri bir şey bu galiba yani. Çünkü herkeste olmuyor. Yani yıkıldı mı bir tane de tekme sen vur derler ya. Ben de böyle bir şey var. Ben de bunların aleyhine konuşulunca, med-, basın yazınca, çünkü medyada da ben bayağı bir uğraştım. Ben çocuklarımı okullarda namaza başlatıyordum. Ertesi gün gazeteler peşimde, televizyonlar peşimde. Arif Bey, Cumhuriyeti yıkacağınız doğru mu? Laikliği yıkacağınız, Atatürk'e küfrettiğiniz doğru mu? Bilmem ne, şu mu bu mu? Ya kardeşim nereden çıkartıyorsun bunları? Millete çarşaf öğütlüyormuşsunuz, sakal, şalvar. Hayatta en çok yani yapmadığım şeyleri adamlar getirip bana böyle sordular sordular. Onun için biliyorum. Tabii Silivri'de bir ev. Çatalca mı Silivri mi? Silivri'de.
Efendim bir saray, bir konak, Adnan Hoca'nın işte kalesine girilemiyor. Tam baktım dedim ya bunlarda bir iş var, ben bunları bir tanıyayım. Bir tane arkadaşım oldu. Dedim nedir bu, neyin nesi? Abi dedi sadece imtihan dedi. Hepimizin başından çeşitli imtihanlar geçmiştir. Tutma artist kadınlar benimle işte şöyle yaptı, böyle yaptı, mankenler, modeller vesaire vesaire. E bir mümin basiretiyle ben bakıyorum. Bu da böyle bir dini terör çıkarttılar ortaya bunun içerisinde. Sonra araştırdım, baktım ki ya tamamen tutma kadınlar. Kiralık kadınlar, kiralık. Onu nereye göndersen aynı şeyi yapar. Nereye, kime gönderirsen gönder aynı şeyi yapar. Hepsi böyle yalan, dolan, uydurma. Ben zaten biliyordum o Siyonizm kitabını yazdığı zaman, Masonluk kitabını yazdığı zaman başına iş açacaklar dedim. E çünkü sen masonların çocuklarını almışsın, namaz kıldırıyorsun. Adam sana saldırmaz mı? Adamların can damarları